Kritik maç başladı.
Galatasaray, asıl Galatasaray maçı iyi ha.
Başarılar Fenerbahçe.
Olmuş olabilir.
Fred yerden pası.
Son günlerde, son bir haftada yaşadığım şeyler düşünüyorum.
Szymański, Sebastian Szymański uzak noktaya çevirdi savunma.
Vur!
Dzeko
Kim o
Oğlum böyle
dışarı.
ya?
bir şey olabilir mi?
Dzeko.
Dzeko ya.
Dzeko'nun vuruşa bak Allah'ını seversen.
Bir anda topu önünde buldu ama.
Gece vakti küfür ettireceksin oğlum Dzeko.
Bu nasıl bir şut lan?
Ya önüne düşmüş top oğlum be.
Bizde isabet yok. İçi Dušan Tadić'le geliyoruz.
Dur lan geldi gol işte.
Dušan Tadić.
Aç. Çok güzel.
Gole bak.
Şimdi sol tarafa
Çok güzel.
Tekte tekte.
Szymański'ye topla buluşamadı
Oğlum tekte lan. Tekte anasını satayım.
Ah be Süleyman yakala
Szymański.
Tekte ya.
oğlum be. Yakala şu topu ya da geri geri çak. Lan oğlum.
Tadić'in Çağlar'la buluşuyor.
Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri. Bir Fenerbahçe için Avrupa maçında daha birlikteyiz.
Portekizli Robinho.
Son maçımız Midtjylland. Danimarka mıydı lan bunlar? Evet Danimarka. Bunlardan her türlü beraberliği kurtarır. Bir üstüne çıkarız.
Çağlar topu aldı.
Dönüşümlü seyrediyoruz.
Ayak koydu Çiku.
Ajax'ın gençlerini de seyretmek lazım biliyorsunuz yani.
Bizde. Şimdi Berkan'da. Berk Hakan.
Onlar iyi top oynarlar.
Dušan Tadić.
Evet skor tahmini yapıyoruz.
Pası Szymański.
Şaka bir yana bütün takımlarımıza başarılar diliyoruz ama bir takıma daha çok dileyebiliriz yani.
Szymański. Ceza sahasına Bek kafayı vurdu.
Öbür takımlarına biraz az olur.
Danimarka'da Kolding'de çok soğuk bir hava.
Özellikle bir takıma. Söyle bakalım oğlum. Şşş, şşş.
Ha.
Evet söyle bakalım.
Sıcaklık yaklaşık 2 santigrat
Skor tahmini. Adamları zorla seyrettiriyoruz.
0-0.
derece.
He?
0-0.
0-0.
0-0 diye skor mu olur lan?
Hissedilen sıcaklık
Fener
Olur oğlum niye olmaz?
-2.
Skor değil mi? Sen
2-0 yeneriz. Galatasaray maçı da 2-0 Ajax.
2-0 Ajax, biz
Biz 2-0 yeneriz.
onlar yenilir.
Djiku'nun faul yaptığını
Tamam
Aynen.
belirtti.
güzel bir şey oldu. Söyle, sen
Robinho.
<laughs> Biraz şey oldu ama.
söyle büyük oğlum.
1-0
Diao.
He?
1-0 ya da 1-1 bizim maç.
Gabriel.
1-0 ya da 1-1 bizim
Ajax Galatasaray hakemleriyle birlikte Ajax'ı 2-0 mağlup eder diye düşünüyorum.
Koydu Yusuf. Gabriel ve bizim
Oo, hakem hakem.
hakemler burada da hakemler hakem ha.
Evet.
Oğlum burada hakem var mı lan?
Avrupa'da yemez oğlum onlar.
Var.
Anca Türkiye'de yer oğlum.
Yok baba, para verip halleder onu.
Ben Ajax'ın
Abi.
Dzeko'ya doğru.
4'ten aşağı atmayacağını, 5'ten aşağı atmayacağını düşünüyorum.
Dzeko.
Yok anasının nikahı.
Yani dakikada 15 ha. Bak 15.
70 gol.
dakikada bunu söylüyorum.
Gabriel taç atışını kullandı ve
Fenerbahçe'mizin de her türlü beraberlikle işte ya da tek farklı galibiyetle
Bunu söylemek büyük
içine doğru
işi
cesaret.
oynadı Muslera.
bitireceğini düşünüyorum. Ha Beşiktaş'ı da söyleyelim.
Topu indiği yerde şimdi Djiku gitti İsmail'e, Djiku ve pası
Beşiktaş'ın kadrosunu ben
Allah'a emanet.
İsmail'e.
sevmiyorum.
Bunu ben Galatasaray'ı söylemedim.
İsmail Yüksek.
Galatasaray 2-2.
Immobile ile bu iş olmaz. Semih olsaydı işte Beşiktaş'ta en az 4-5 tane yer diyorum.
En son 20 Aralık'ta Eyüpspor maçında forma giymişti.
Evet. Bir bismillah. Hadi bakalım.
Yaklaşık bir ay 10 gün sonra sahalara döndü İsmail.
Abi Galatasaray şey ya.
Ayak koydu.
Seven, çantayla
Çağlar önemli
Kontratak
süslenen
müdahale. Fred'den pas geldi Tadic'e.
yakalamanız için bize gol attırıyor.
Allah'ın en aciz kulu.
Sen ne kadar salak bir adamsın ya.
Dušan Tadic.
Maksimen'i sokun.
Tadic çekti soluna. Dušan
Maksimin.
Maximin yok, sakat.
Tadic şimdi aradan oynadı Tadic ceza sahası içi ve Fred çevirdi kale sahası topu
Uf! Nerede? Ah!
O pası kim
Ah!
dışarıda.
verdi?
Ben bile veririm onu, ne var oğlum?
Ne verirsin?
Yine kalabalık geldik
De Bruyne pası o.
Ya ne var?
geldik.
Kime attığı belli değil. Sağdan iki kişi bindiriyor.
Reson'da kaldı top.
Ortaya atıyor işte.
Tadic bekledi
Ne ortası? Bak bak
Al.
desteği.
bak bak.
Kime attı abi?
Böyle oynadı.
Heh.
Oo.
Aradan
Ne oldu?
Kimsini attı öyle bir pas.
Fred çevirdi seken toptan sonra.
Hareketlenenin biri İsmail, biri Fred. Ondan bir cacık olur mu o toptan?
Bunu hiç kesmiyor aslında.
Akpom pasını verdi Broadway.
Şuraya bak abi. Nasıl oynuyor adamlar ya?
Oğlum harbi çok.
Allah'ını
Kenneth Taylor.
Ya bu ne
seversen ya.
Vuruyor Muslera.
ya?
Son pası atamıyorlar ya. Hadi oğlum Ajax'a biraz daha derli toplu, biraz daha böyle ayağa pas.
Geç geç.
Son pasları iyi yapın ya.
Süratlendi. Osimhen çaprazda.
Olsun.
Aha.
Osimhen dışarıda Victor
Oh.
Oo.
Osimhen.
Osimhen.
Yavaş gel oğlum.
Bak bak itiraza bak ya.
Victor Osimhen.
Doğru söylüyor abi. Kaleci içeride.
Ya olabilir abi.
Korneri bekliyor Victor Osimhen.
Niye itiraz ediyorsun yani?
Ne demek niye ya? Hakkını savunuyor adam.
Ne itiraz vermiyorsa itiraz edecek.
Ha? Hakkını savunacak diye bir şey var mı abi?
Değil bu.
Bu topu görebilme imkanı var mı hakemin?
Boşluğu buldu, hareketlendi.
Ne demek ya?
Ardından şutunu çekti.
Ha? Kime çarptı? Hani kaleci kurtarmıştı?
Yeniden dışarı çıktı top.
Oğlum öyle gözüküyor.
Savunmaya çarptı.
Önce kafa vuruşu, şimdi sağ ayağıyla
Hakemin görevli ihtimali var mı dedi.
Görememe ihtimali var orada.
yokladı.
Tamam.
İkisinin
E tamam, niye
Hakem de
kucakları dışarı
itiraz edeceksin
şansı olur.
çıktı Victor Osimhen.
yani? Onu görmesi için tavşan olması lazım bir adamın.
Kenny Taylor.
Ya Allah Allah ya.
Ya çevir ya.
Ryan Robbie, Davinson Sanchez.
Kırmızı kart işte. Devam lan. Kalk.
Için
Oğlum 5 kişi var ya.
Kalk arkana.
Akpom.
Şerefsiz gol.
Hadi Ajax. Vur kaleye.
Akpom.
Çok güzel.
Akpom.
Vur boş kaleye.
Traore.
Vallahi oldu.
<laughs> İşte bu oğlum.
Vallahi oldu be. <laughs> Offside değil değil mi?
Dakika 20'de.
Tamam.
Bir dakika.
Uy.
Tamam mı abi?
Bir dakika.
Ya yok yok offside yok ya.
Yoktur ya çünkü arkadan geldi.
Tamam vur boş kale bitsin be abi.
Gole biz yaklaştık ama devamında topu
%100 kaçırdı orada, gitti gol yedi.
Demek ki korner verecek gol olmuyor.
filelerimize biz gördük.
Atamayın.
<laughs>
<laughs> Ya görüyor musun? Dur bir dakika oğlum.
Aha izliyorlar abi.
Ne izliyorlar abi? Adam devam ettirdi. Avantaj.
Ama var ya son anda pas vermiş.
Avantaj işte abi. Çok güzel.
Baba yere düşmüş, son anda pas vermiş.
Burada Fernando Muslera topu çıkarttı ama
Tertemiz gol.
Yok offside de yok. Temiz bir gol abi.
Temiz gol. Çevirin abi. Bir tane biz attık mı
Bertrand Traore.
<laughs> Bir tane de hadi oğlum Fener.
tamamdır.
Oo.
Yok abi ölü ya.
Yok yemişiz.
Aha. Ne oluyor?
Ah be kaçmış ya.
Golü
Kaç?
Bu nasıl şut lan?
Vallahi 35 yaşında dedi
35 yaşında.
<laughs> İyi vurmuş oğlum.
oğlum, duymadın mı? Sana cevap verdi işte.
İyi vurmuş.
Bir ara ceza sahamıza Paulinho'ya Çağlar.
Of.
Orada duvar
Çağlar çok iyi ya.
Abi fol var ya.
oldu. Paulinho'nun önünde ve
Nerenin takımıydı bu?
İsveç.
Ya fol var, niye vermiyorsun?
sakatlık yaşıyor.
Neyini
Hollanda,
Pardon, Danimarka.
hakem?
Hollanda.
Karar korner.
Ne Hollanda'sı, Danimarka.
Adam topa vururken Çağlar'a da vuruyor.
Dakikalarda etkili Midtjylland.
Pozisyon abi.
Stat bari 2 kap.
Golü yersek abi.
Şimdi
Gol.
Yedik.
maalesef
Abi faul var orada.
Doğru mu?
Diao
Pezevenkler orada faul var.
Gülme komşuna gelir başına.
topu ağlarımıza gönderiyor.
Galatasaray'da kornerdi, devam ettirdi.
Var be.
Burada da fol vardı, vermedi.
Biz haklıyız burada.
Allah belamızı verdi gördüğün gibi.
Yok mu abi var?
Ha?
Var yok mu?
Evet ya oradan döner mi oğlum o pozisyon
Var yok abi.
Nasıl yok var ya.
sence?
Abi faule var mı olur yani?
Sanki orada şey mi olur?
O ne demek ya?
Ya olur da buradan döner mi oğlum? Öyle bir faul değil ki bu.
Oğlum faul olsan içeri oradan içeri olur.
Çok iyi başlamıştık maça.
Abi nasıl oldu bu ya?
Abi nasıl kafa vuruyor bu adam ya?
Bu orta
Kaleci ne yapıyor? İçinde duruyor kalenin ya.
Faul de yok ki abi. Nerede faul?
Abi kim o? El Nesyri değil mi o arkadaş? Kim o abi?
O faul mal yok, tertemiz gol.
savunmadan Fred'den Osorio'nun pası Fred.
Buradan olur oğlum mal iyi pasları. Fred
Girdi
Rakip de çöp.
çok iyi ya.
araya Fred. Pasını da verdi.
Rakip de çöp.
Lan cenazeye geldi bakalım.
Haydi Dzeko. Edin Dzeko şimdi.
Çok güzel be.
Uy cenazeye bak.
Hadi Nesri aşıktır.
Gol! Gol be!
Ve gol be!
Ananı satayım, bu gol nasıl En-Nesyri attı?
Bu arada nasıl attılar oğlum bu golü?
Nesri kaldığı yerden.
Oğlum gole bak.
Fred be abi, Fred attırdı be abi.
İlk defa ikisi gol attı ya.
Vay be.
Tamam.
Ulan.
Hadi oğlum sen de ikiyi yap da bak
Gözlerim yaşardı.
Abi kaçıncıyız?
rahatlayalım bu gece biz uyku rahat uyuyalım be.
Neydi? Braga nerede?
Gabriel Sara pasını verdi. Victor Osimhen.
Attı topa bak. Orada bak.
Oy.
Osimhen'den Barış Alper.
Nerede oğlum bu Braga?
Barış Alper ceza alanı içi.
Vay salak vay.
Barış
7 golü Allah çarpsın.
Açtı ayağından.
Alper yapamadı.
Ya yetenek
Braga kaçtı oğlum.
Lan Barış Alper.
yok. Yetenek yok abi.
Berkay hatamız devam edecek. Bir kez daha Gabriel Sara bekletmeden ortayı yaptı.
Yeteneksizliğin hemen sırıtıyor yeteneklilerin arasında.
Osimhen yükseldi. Kafayı Victor Osimhen ama
Baba.
Nasıl vurdu lan onu?
dışarı.
Evet soruyorum.
Nasıl?
Niyoreis izleyicileri.
Victor Osimhen.
Osimhen'in mi hava hakimiyeti daha iyi, Nesri'nin mi?
İşte Barış Alper.
Söyle lan.
Osimhen.
Nesri mi hava hakimiyetinde daha iyi, Osimhen mi?
Ayaklık arasından çıkamadı.
Osimhen her şeyden eskiden.
<laughs> Şey yapıyorum. Sen söyle lan.
Katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
Katılıyorum. Sen?
Artı artı bir.
Artı bir.
Ben artı 10 diyorum.
Ben de.
Bu ne değil mi diye?
Mert Hakan.
Bir yerine diyor.
Szymański bir ortada ondan. Dzeko gol!
Gol be! Gol be! Gol be! İşi bitirdik Kur'an çarpsın. İşi bitirdik ulan. Ben dedim.
Dzeko, Dzeko, Dzeko!
Aslanlarım benim be.
Öne geçiyoruz ikinci yarının başında.
İkinci yarıya da muhteşem başladık be.
Dzeko!
Bir Nesri bir Dzeko şimşek.
Çok iyi geldik, organize geldik.
Surata bak lan Mourinho'nun hala
Olmadı iki geldik. Harikasınız, harika.
ne mahkeme duvara.
Anderson.
Galatasaray geri koşamadı.
Gayi. İçeri çevirdi Gayi. Sekti top. Atakları devam edecek.
Ne? <laughs> İki oldu.
Fitçim.
İki oldu. Muslera iki top iki gol. <laughs>
Kian Fitçim.
Okan Buruk. Türk hoca. Sen Türk hocasısın oğlum.
Yine golü yaklaştık.
Türkiye'de yerler.
Yine dönüşümde
He? Avrupa'da bir tane başarın var mı lan sen?
Bir anlık dalgınlık, aman dikkat, İrfan Can çıkardı.
Ya ne oluyor?
Uy.
Sonrasında top dışarıda.
Aferin lan İrfan Can. Ya adam yürüye yürüye ceza sahasına girdi ya.
Beşiktaş yense çıkıyor mu?
Gitti oraya.
Çıkartın.
Allah Allah.
Beraberlik yetmez Beşiktaş.
Şimdi topu aldı yine.
Bakayım kaç puan olmuş?
Dakika 85 mi ya?
9 beraber olsa 10.
Uzun bir taç atışı yine Beh'ten. Sektirdiler. Uzak noktaya dikkat edelim.
Oo, Beşiktaş yetmiyor.
Bırak oğlum.
10 kişi olmuş.
Biskov. 86.
Çok düştü takım be abi. Müdahale et orta sahaya müdahale et ya. Bütün dönen toplar aldılar be abi.
Baskı kurmuşlardı.
Kaçıncı olduk lan?
Duran toplarda çok etkililer, özellikle taçlarda. Çağlar, Fred, Fred aman riskli bir pas neyse ki.
Aman Fred bu oğlum, bir kalpten götürüyordun gecenin bir vakti ya.
Vallahi
Nereye nasıl geri pas veriyorsun ya?
İrfan'a bas.
Ya kendi kendimize ateş atıyoruz ya.
Bayağı bir nefesimizi tutuyoruz, dişimizi sıkıyoruz. 90+3.
Sana bir şey gol yersem ağlarım ha. Şöyle tekmelemeye gidebilirim.
Ya bırak bu. <clears throat>
Şurada gol var.
Bırak oğlum, rezil oluruz. O kadar hava attık.
Araya girmek istedi top İrfan Can'da.
Yani.
Fener şöyle yapacak, böyle yapacak Galatasaray.
İrfan Can adaşını gördü ama İrfan Can Kahveci'ye baskı. Dikkat edelim.
Ama o da 26.ymiş geçen.
Serbest vuruş kullanıldı.
Al onu kaleci ya.
İrfan Can
Yumruklama oğlum.
ve top bizde.
İyi tamam.
Yapılan hareket faul.
Tam öyle bitsin ya.
Oğlum böyle bitsin mi acaba?
Yapılan hareket faul.
Oğlum böyle bitsin mi? Yüklenmemiz mi lazım?
Bitsin inşallah.
Sakin diyor.
Cengiz iki isim oyuna girecek.
Sakin diyor. Sakin diyorsa demek ki bildikleri var. Aslanlarım benim, aslanlarım benim. 24-24 yeter abi.
İsmail bekle İsmail.
Şimdi taç atışını kullandı. Fred şık pas İrfan Can'a.
Atın lan bir tane uçlara.
İrfan Can içeride. İrfan attı çalımı. İrfan çevirdi. Kale ağzı Diaw. Korner inanılmaz. İnanılmaz, maçı bitirmek üzereydik.
Çizgiden çıkardı ipneler ya.
Çıkarmadı bizimki bu.
Turu garantilemek üzereydik. Son anda Diaw kale ağzında. Korner. 2-2'lik beraberlikle dönüyoruz.
Yani.
Kulübemizde herkes birbirine bakıyor.
24.
Oğlum nasıl bir hesap?
Çok kritik.
UEFA sizin yapacağınız işin anasını satayım.
Çok kritik.
Beynimizi dağıttınız ya.
2-2'lik beraberlik. Beklemedeyiz. Burada 1-0 bitti.
Dur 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 dur.
Bırak ha dur.
Şu an 24.'yüz ama beklemekteyiz şu an. Hala bekliyoruz.
Hangi maç?
Bekliyoruz.
Hangi maçı bekliyoruz oğlum?
Çok kritik.
Twente maçı var.
Büyük bir heyecan yaşıyoruz.
Hoffenheim maçı var.
Herkes ayakta.
Hoffenheim mı?
Ellerde telefonlar.
Hadi be oğlum be. Allah yüzümüze gül be Allah'ım be.
Şu an 24.'yüz ama
Bekle.
biraz daha bekleyeceğiz. Biraz daha bekleyeceğiz. Büyük bir heyecan yaşıyoruz. Çok büyük heyecan. Son anlar. Hoffenheim maçı son anlar.
Buradan bakıyorum buradan.
Hala 24 mi oğlum? Hoffenheim maçı.
Buradan internet açık değilmiş ya.
Çok kritik.
Nerede? Açık.
Ucu ucuna. Ucu ucuna bekliyoruz. Büyük bir heyecanla bekliyoruz.
Tabii 24.
Oğlum bak böyle şeyleri bizim kötü kaderdir ha bizde.
Böyle biz.
24. yüz. 24. yüz. Yola devam ediyoruz. Yola devam ediyoruz.
Ne oldu?
Bir gol. Bir golle yola devam ediyoruz. Çok kritik.
Nasıl yani çok kötü?
Çok kritik kesinleşti.
Kesinleşti be!
Yaşadık. Kesinleşti.
Bekle bizi Galatasaray geliyoruz.
24. olarak
Kurtardık son saniye golü.
Yola devam ediyoruz.
Tamam aslanlarım be.
Büyük heyecan yaşadık ama
Tamam hadi iyi geceler. UEFA sen bu saatte maçı koyuyorsun ya senin de elini öpeyim.
değdi. Son anlar. Büyük heyecan yaşadık ama değdi.
Vay be, Beşiktaş elendi ya.